Bolluk meditasyonunun gizli gücünü keşfedin. Dostlarım, bu dönüştürücü bolluk meditasyonu yolculuğuna hoş geldiniz. Bugün bir refah yoluna giriyoruz ve bu aydınlatıcı bitkisel ilaçta bana katılmanıza ihtiyacım var, hatta sırtımızın uzun ve düz olduğundan emin olarak rahat oturma pozisyonlarımızı bulmak için zaman ayıralım. Şimdi yavaşça gözlerinizi kapatın ve birkaç derin, tazeleyici nefes almaya başlayın. Göğsünüzün yükselip alçaldığını hissedin, her nefes alıp verme sizi iç huzur alemine yaklaştırıyor. Derin bir nefes alın ve kaynağına doğru akan bir nehir gibi kendinizi içine çekin. Bedeninizin tutunmuş olabileceği her türlü gerilimi serbest bırakmasına izin verin. Rahatla, bu pas mabedinde güvenle eğilecek misin? Sizi saran sıcak ve tamamlayıcı bir ışık, bir barış, sevgi ve esenlik ışığı hayal edin. Onun kucağında yıkanmanıza izin verin ve rahatlatıcı sıcaklığını içinize çekin. Bu ışık her nefeste ve huzur ve esenlik duygunuzda yoğunlaşır. Şimdi arzuladığımız bolluk ve refaha odaklanalım. Etrafınızda gelişen bir bolluk senfonisi olan zenginlikle çevrili olduğunuzu hayal edin. Bolluğun enerjisini hissedin, varlığınızdan akmasına izin verin. Zenginlik ve bolluğun görüntülerini zihninizde dans ederken görselleştirin. 10 tezahürü kucaklayın, onların sizin bir parçanız haline geldiğini hissedin. Bolluğa giden yolunuzu temizlemiş olabilecek korku şüphelerinizi bırakın. En derin arzularınızı sürdürmek ve desteklemek için evrenin sınırsız gücüne güvenin. Enerjinizin zenginliği ve bolluğu yaşamınıza nasıl zahmetsizce çektiğini hissedin. Bu yeni miktarın tadını çıkardıkça, üzerinizden bir şükran dalgası geçer. Bu meditasyon sırasında tezahür ettirdiğiniz harika duygular için minnettarım. Şimdi nefesinizle olan bağlantınızı yeniden canlandırarak kendinizi nazikçe bedeninize geri getirin. Bugün yeniden canlandırdığınız bolluk ve bereket duygularını düşünün. Bu güçlü enerjiyi gün boyunca yanınızda taşıyın, bir bolluk ışığı olduğunuzu, hayallerinizi gerçekleştirmeye hazır olduğunuzu bilin. Hazır olduğunuzda, yavaşça gözlerinizi açın ve etrafınızdaki odaya yeniden odaklanmak için bir dakikanızı ayırın. Bolluk ve refah vaadiyle dolu şafak gününü kucaklayın. Bu meditasyon sizi sınırsız bolluk dolu bir yaşama götürsün. Bu dönüştürücü yolculukta bana katıldığınız için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.